Vallahi aslında e, hep biz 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 bu programları oluştururken sürdürülebilirlik çatısı altında birçok başlığa dokunduk.
Yani ne yaptığını öğrenmiş olduk Şule Hanım'dan senin.
Bugün hareket et diyoruz. Aslında resmi tepeden şöyle okuduğumuzda daha rahat geliyor. Yani sürdürülebilir bir yaşam için ne yapmamız lazım? Hareket etmemiz lazım. Onun özünde çünkü sağlıklı olmak var. Diğer taraftan dünya için hareket etmek lazım. Orada hareket ettikçe de karbon emisyonunu aşağı çekiyoruz ve sera gazları az salınıyor. E bu programlarda çok konuşulan işte biyoçeşitlilikten pandemiye birçok unsuru engelleme ihtimalimiz var. Yani dünya vatandaşları olarak bunları yapmak zorundayız. Şimdi e, Şule Hanım Türkiye'de üçte birden bahsetti. Aslında dünyada da durum çok farklı değil. Yani Türkiye'yi de e, tamamen negatif ayrışmış bir ülke olarak da tabii yansıtmamak lazım. Dünya Sağlık Örgütü'nün yaptığı araştırmada da dünyadaki kadınların üçte biri, dünyadaki erkeklerin dörtte birinin ancak yeterli aktiviteye sahip olduğunu söylüyor. Şimdi e, niye niye bu kadar hassasız? Yine tespitlerle gitmemiz lazım. Dünya Sağlık Örgütü'nün iki bin yirmi beş strateji planı Avrupa için açıklandığında şunu gördük hep beraber. Beş tane yerde odaklanma var. Bunlardan en önemlisi bıkmadan, usanmadan farkındalığı arttıracağız. Yani bıkmadan, usanmadan farkında. İkincisi, hareket sadece belli bir yaş grubuna ait değil. Bunları öğreniyoruz okudukça. Çocuklar doğduktan sonra hareket etmeyi öğrenmek zorundalar ve hareketli bir yaşama adapte olmak zorundalar. Dolayısıyla artık bütün bu hazırlıkları biz böyle on sekiz yaş üstü, altmış beş yaş üstü, yok kırk beş ile elli beş arası bütün bunları bırakacağız. Sıfır yaştan itibaren bunu buna odaklanmak zorundasınız diyor. Bunu sürdürülebilir kılmak zorundasınız. Yani bir defalık bir e, propagandayla, bir, bir defalık bir işte e, kampanyayla bunu yaptığınızda bir yere varamadığını söylüyor bütün çalışmalar. Bugün ülkemizin de dünyanın da içinden geçtiği durum bunu gösteriyor. Tek seferlik değil, sürdürülebilir hale getirmemiz lazım. Ama e, en temelinde e, benim gördüğüm e, bizlerin mesleği sigortacılık. Biz korumakla ilişkili bir iş yapıyoruz. İnsanların sağlığını korumadığını birçok olayda görüyoruz. Çünkü sağlık sigortacısıyız evet. aynı zamanda. İnsanların küresel ısınma ve iklim değişimi için hareket etmek ne demek dediğinde istekli olduğunu da gördük. Yani dünyada küresel ısınma azalacaksa ben arabayla değil yürürüm diyen insanlar da var. İşte bunu sürekli dile getireceğiz. Yani burada bu program yapıldıktan sonra sabah çıkacağız, her şey güllük gülistanlık olmayacak. Ben e, açıkça söylemek gerekirse e, toplumun e, bazı kelimeleri e, kafasında tutmasıyla başlaması gerektiğini düşünüyorum. E, burada bir tane de bazen hani senle programlara bir araya geldiğimizde soru soruyoruz ya, bugün kendimi soru sorma hakkı elde ettim diye düşünüyorum.
Hadi bakalım. Alalım.
E, mesela tesadüfi fiziksel aktivite kavramı nedir?
Peki.